Selamun Aleyküm dostlar, hobidaşlar. Hepinize saygılarım ve selamlarımı gönderiyorum. Bugünkü konumuz misinelerin ve iplerin düğüm olma sorunu. Şimdi arkadaşlar meraya gittiniz, atıyorsunuz, böyle fırt diye bir ses duyuyorsunuz. Ondan sonra çekiyorsunuz, bir bakıyorsunuz her taraf karma karışık. Bugün bu konuyu ele alacağız. Şimdi arkadaşlar bu misinenin ve iplerin düğüm olma e, sebebi büyük çoğunluğu bizleriz. Kullanım hatası e, veya işte e, bilgi biraz da ondan kaynaklanıyor. Sebebi biziz. E, İp, makine, kamış ve diğer e, materyallere kalan pay çok az bir pay. Yani bunların düğüm olma sebebi. Şimdi arkadaşlar bunları e, ben belli başlı şöyle buraya not almıştım. E, şuradan bakayım. Bu uzak gözlü. Bu arada e, doktora gittim. Gözümde sarı nokta hastalığı çıktı. Uzak ve yakın gözlük verdi. Artık bundan sonra e, gözlüklüyüm. Bu uzak olduğu için buraya notlar almıştım. Onları şöyle okuyayım. Şimdi arkadaşlar bu e, ipin ve misinenin dolaşmasında bu konuda arkadaşlar e, sorun ilk önce sarım. Şimdi ma makinayı, ipi aldınız. E, eğer e, yeterli bir e, bilgiye sahip değilseniz, yani ipi makaraya siz saramayacaksanız, ben bunu saramam diyorsanız, orada aldığınız yerde makinanızı götürün, e, ipi orada sardırın arkadaşlar. Malzemeci, yani balıkçılardaki e, arkadaşlar, tüm balıkçılar, yani Türkiye genelindeki tüm balıkçılar, balık malzemecileri bu işi bilir. Eğer siz bilmiyorsanız e, onlara sardırın. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ya arkadaş, ben falanca, ben İzmir'deyim. Aldım ipi İstanbul'da. E ben bu İstanbul'da aldığım ipi İzmir'deki makineye nasıl saracağım diye bir soru sorabilirsiniz. Haklısınız. E, eğer makineniz yanınızda yoksa e, geldiğinizde E, ya makinenizi alın, dediğim gibi malzemeciye sardırın ya da e, siz kendiniz e, sarabiliyorsanız, ben bunu sararım diyorsanız e, o şekilde e, kendiniz de e, sarın arkadaşlar. Bu sarma konusunda yani şöyle, çok sardığınız zaman ipi arkadaşlar makineye sardığınız zaman çok gevşek olmasın. Çok da sıkı sarmayın. Çok gevşek ve çok sıkı sarımlar e, mutlaka size sorun e, olur, olacaktır. Makinenizi e, aldığınız, e, ipinizi aldığınız zaman, ipinizi aldığınız malzemeciye makinenize mutlaka sardırın. Eğer siz saracaksanız e, şu şekilde gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar bu boş bir makine. E, ipimiz karşıdan geliyor. İpinizi, ipinizi özellikle bu e, ip düğümlerinde önemli olan ip düğümü, İpinizi karşıya alın arkadaşlar. Bu bir kasnakta olabilir veya e, yeni aldığınız ambalajın kendisinde olabilir. Herhangi bir şeyde olabilir. Bu karşıda olsun. E, kamışınızdan e, geçirin. Halkalardan ipinizi geçirin. Bu şekilde makine boş. İpiniz karşıda. E, kendiniz şu şekilde sarabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan makinenin biraz ilerisinden şu mesafede otuz santim, kırk santim ilerisinden bir elinizle şöyle tutun. Şurası, şuradaki ip gergin olsun arkadaşlar. Daha sonra makinenizi şu şekilde makinenizi sarabilirsiniz. İpinizi şu şekilde sarabilirsiniz. Şu ip arkadaşlar, ipinizi sararken şu ip, önemli olan şu ip sıkı bir şekilde gelsin. Şu elinizin önündeki ip, şuralardaki ip önemli değil. Bu böyle sarkabilir şu şekilde. Önemli değil. Önemli olan şuradan elinizin çıktığı yerden makineye gergin olarak gitsin ve gergin olarak sarın makineye. Onun için de makinenin ilerisinden şu şekilde tutarak ve makineyi çevirerek ipinizi bu şekilde sarabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu ip düğümlerinde arkadaşlar, ip düğümlerinde önemli olan makinenin ipin sarıldığı makinenin e, düzgün, eşit şekilde sarılması. Yani makineye ipi sardığınız zaman arkadaşlar şurada, şu kafada, şurasında bir boşluk olmasın veya ipiniz makinenin şu kafasını yukarıya geçmesin. Şu şekilde şu kafayla aynı hizada olacak şekilde ipinizi makinenize sarın. Bu sararken de arkadaşlar ilk önce alta makinenize ipinizi sarmaya başladınız. İlk önce alta kırk santim elli santim uzunluğunda e, misine bağlayın. E, onun düğümünü kendiniz artık yaparsınız. Misinenin makineye bağlanma şekli düğümleri var. Onu atarsınız. Altına arkadaşlar ipin altına misine sarın. beş tur, on tur. Daha sonra e, ipiniz gelsin. Misine ile ipinizi de e, misine ve ip bağlama şekillerine, düğüm şekillerine göre e, bağlarsınız. E, o şekilde e, sarın. E, şimdi şöyle bir olay da var. E, ipiniz elli metre veya yüz metre, yetmiş beş metre çeşitli uzunluklarda. Ne kadar uzunluk saracaksanız bu makineye altına o kadar dolgu yapın arkadaşlar. elli santim ki elli santim diyorum, e, özür dilerim. elli metre bir ipiniz var. elli metre ipi sardığınız zaman makinenin şu kafasıyla sıfır olacak şekilde elli metre ip makinenin kafasıyla sıfır olacak şekilde altına dolgu yapın. Bu dolguyu da ilk önce misine, daha sonra ip olarak e, sarın ve bu şekilde e, sarma işleminizi bitirin. E, sarmayı da e, gösterdiğim şekilde sıkı bir şekilde e, e, yapın. Gevşek sarımlar e, size sorun yaratır. Sıkı sarımlar sorun yaratır. Atış esnasında, atış esnasında yaratmazsa e, toplarken e, sorun yaratır. <coughs> Pardon, özür diliyorum. E, bu şekilde arkadaşlar e, ipinizi makinenize sarabilirsiniz. Şu anda aklıma gelen, e, ben buraya notlar da aldım da bir taraftan onlara bakıyorum. E, önemli, önemli, önemli şuradan. Şimdi arkadaşlar bu düğüm konusunda önemli bir e, konu. Makinenizin ve e, kamışınızdaki halkaların, şu halkaların e, önemi. Nedir bu önem? E, bir kere arkadaşlar makineniz kamışınıza uygun olsun. E, ipiniz hangi kalınlıkta olursa olsun, e, örnek veriyorum binlik, iki binlik e, bir makineye ip sardınız. Diyelim ki bu e, binlik, iki bin, iki binlik değil bu da daha büyük bir makine bu. E, dört binlik bir makine bu. E, iki binlik bir makineye sardığınız ipi e, gidip de arkadaşlar spin kamışına e, takmayın. Veya bunun e, tersini düşünecek olursak e, bir L R F kamışına e, L R F kamışına da dört binlik, beş binlik atıyorum bir makine takmayın. E, neden takmayın? Şundan dolayı takmayın arkadaşlar. Şimdi makinenizden ip çıkarken arkadaşlar şuradan atıyorsunuz. Atışınızı yaptınız. Makineden ip çıkarken e, spiral şeklinde çıkar. Bu makinenin e, büyüklük ve e, küçüklük e, leriyle de ölçüleriyle de e, birbirine bağlıdır. Nasıl birbirine bağlıdır? Binlik, binlik bir makinede e, şuradan çıkan ip spiral şeklinde gider. E, binlik bir makinede atıyorum beş santimetre çaplı bir halka oluşturarak buradan gider. Oradan gittiği zaman arkadaşlar ilk halkaya çarpar, ikinci halkaya çarpar, üçüncü halkaya çarpar, çarpa çarpa gider. Bu halkalar arkadaşlar makineden ipin çıktığı andaki atarken e, ki e, olaylar e, ilk halka büyük çıkar arkadaşlar buradan. Büyük çıkar. E, ilk halkaya çarpar ve orada bir küçülür. Daha sonra ikinci halkaya çarpar. üç, dört diyerek gider. En uç halkaya dikkat ederseniz bakın şimdi e, bu makinenin ilk halkası Bakın ne kadar. Bir de ucu, son halkası. Bakın ne kadar küçük. E, ve e, baş taraftan itibaren e, makineye doğru bu halkalar büyüyor. Bunun sebebi budur arkadaşlar. Makineden çıkan e, ipiniz makinenin büyüklüğüyle bağlantılı olarak belli bir spiral şeklinde, halka şeklinde gider. Birinci, ikinci, üçüncü vura vura halkalara gider ve bu halkalar her vuruşta biraz daha küçülür. Şimdi e, dört binlik, beş binlik bir makine taktınız. Kamışınızda L R F kamışı. Yani kıyı kamışı. dört binlik bir makineden büyük şekilde dört binlik bir makinenin kafasından arkadaşlar ip büyük bir halka şeklinde çıkar. Ve sizin L R F kamışınız, L R F kamışınızdaki e, halkalar küçüktür. Bu büyük halka çıkan ip ilk ve ondan sonraki halkalara büyük bir halka şeklinde çarpar arkadaşlar. L R F kamışında makine büyük olduğu zaman. E, bu sefer ne olur? Burada özellikle ilk e, halkada e, vurmanın tesiriyle bir hem hızda yavaşlama olur ve e, hep hem de ipin e, toplanması meydana gelir. Burada toplanan ve hız kaybeden ip ikinci, üçüncü, dördüncü halkaya giderken aynı olay yaşanır. Daha sonra e, bunu atabilirsiniz. Örneğin yani bu şekilde bir olay olursa atabilirsiniz. Ama mesela diyelim ki e, surf casting yapan arkadaşlar yüz gram, yüz elli gram kurşun takıyorlar. Atılıyor. Atılır. Bunu atarsınız. Ama o dediğim olay büyük halka, büyük e, çıkan ip, büyük spiral şeklinde çıkan ip ilk halkaya çarpıp ikinci halkaya çarpıp gittikten sonra kendi kendine o düğümü oluşturur. Kurşun ağır olduğu için gider. Ama bunu topladığınızda bir bakmışsınız yumak şeklinde dolaşmış bir ip toplarsınız. E ne yapacaksınız? Bu sefer hadi bakalım, e, e, diyelim ki e, av da verimli, güzel de balık var. Hadi bakalım ne oldu? Kes.
Vakit kaybetmeden yapacağınız en kısa yol bu ipi kesip birbirine ek yapıp tekrar atmak. Ama aynı sorun makinayla kamış birbirine uymadığı için aynı sorunu tekrar yapacak. Tekrar yapacaksınız. yüz metre gittiğiniz iple yetmiş metre, altmış metre iple geri dönersiniz. Emin olun arkadaşlar. Onun için makinayla kamışın uyumu çok önemli. Ee, L R F kamışlarına binlik, iki binlik, üç binlik belki, yani üç binlik makine, yani bin ve iki binlik makineleri L R F kamışlarına takabilirsiniz. dört bin ve beş binlik, yani büyük makineleri de arkadaşlar <clears throat> büyük deniz için, büyük balık avları için kullandığınız kamışlara, spin kamışlarına takın. Makinanızla kamışınız uyumlu olsun. Bunun dışında başka rüzgarlı havalarda arkadaşlar, rüzgarlı havalarda şimdi attınız takımınızı, bir diyelim ki rüzgar bana doğru gelsin, bu taraftan gelsin. Burası da kamışımızın en uç noktası olsun. Şu şekilde rüzgarın etkisiyle şu şekilde bir yay oluşacaktır arkadaşlar ipinizde. Kamışınızla, kamışınızın en ucuyla takımınız arasında suya giren, kamışınızın en ucuyla suya giren kısım arasında bir yay olacaktır rüzgardan dolayı. Bunu attığınızda arkadaşlar e, şu şekilde havada bir sarım yapıp çekerseniz bu e, size düğümün başlıca nedeni olur arkadaşlar. Rüzgarlı havalarda kamışınızı dik olarak çekmeyin. Aşağıya yatırın. Sanki kamışın ucu suya batacakmış, değecekmiş şekilde şu şekilde aşağıya yatırın ve çeşitli artık e, hangi aksiyonu veriyorsanız aksiyon vermeden e, normal bir e, hızda e, sarın, aksiyon vermeden sarın. E, takımınızın ağırlığını, artık takımınızda ne varsa e, canlı yem vardır veya rapara vardır veya yem vardır, ölü yem vardır. Takımınızın ağırlığını kamışınızda hissettiğiniz an yavaş yavaş yukarıya kaldırın ve çekin. Rüzgarlı havalarda özellikle çok düğüm yaşarsınız arkadaşlar. Nedeni de e, budur.
E, belli başlı e, sebepleri e, bunlardır arkadaşlar. E, en büyük nedeni tabii kullanım. Yani insanın, kişinin e, kendisi kullanımdan dolayı olan düğümler. E, makinenin, kamışın e, uyumunu yaptıktan sonra e, kolay kolay düğüm problemi yaşayacağınızı e, zannetmiyorum. Kanalıma üye olup videoları beğenirseniz memnun olurum arkadaşlar. Hepinize tekrardan e, sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. İğneniz keskin, avınız bereketli olsun. Hepinize rast gelsin. Hoşça kalın.